Değerli arkadaşlarım, herkese tekrardan merhabalar. Haydi bakalım. Şimdi sizlerle beraber meclisin iç yapısını gördüğümüze göre nasıl bir çalışma yapısına sahip onları da görelim. Şuraya attım. Dedim ki TBMM çalışma düzeni. Meclisin kendi içinde bir çalışma sistemi var. Ve bu sistem içerisinde karşımıza neler çıkıyor? 1. Mecliste ilk olarak şunu bilelim. Baktığınızda burada bir yasama dönemi dediğimiz yapı vardır. Yasama dönemi ki dersin içerisinde de ben bunu aslında kullandım. Yasama dönemi demek iki genel seçim arasındaki süre demek. Normal şartlarda bu süre kaç yıldı? 5 yıl. Yani yasama dönemi ne demekmiş? 2 genel seçim arasındaki süre olarak geçiyormuş. Bu süre normal şartlarda kaç yıldır arkadaşlar? 5 yıllık periyot. Yani iki genel seçim arasındaki durum. Yani ben sana yasama dönemi diyorsam 5 yıl aklına gelecek. Ama sana yasama dönemi değil de yasama yılı dersem yıl ne demek? 1 yıl. Bu bir yıl ne zaman başlıyor? Güzel bir soru olur. Meclisin açılış günü 1 Ekim'dir. 1 Ekim'den 30 Eylül'e kadar geçen o sürece biz yıl deriz arkadaşlar. Bakın ne diyorum? 1 Ekim'den 30 Eylül'e kadar geçen süredir. 1 Ekim'den 30 Eylül'e kadar geçen o sürece biz yıl diyeceğiz. Peki hocam 1 Ekim'den 30 Eylül'e kadar meclis hep çalışıyor mu? Yazık günah milletvekillerimize, dinlensin. Çünkü dinlenince insan daha iyi çalışır. Haliyle onlara ne hakkı vereceğiz? Tatil hakları vardır. Peki meclisin yani milletvekillerinin tatilleri en fazla ne kadardır? Bir yasama yılında, döneminde demiyorum, bir yılda meclis en fazla 3 ay tatil yapar arkadaşlar. Tatil ne kadarmış? En fazla 3 aydır. Hocam bu 3 aylarımız hangi aylarımız? 3 aylar, ha? Mübarek aylarımız. Evet, en güzel aylar. Temmuz, oh, Ağustos, oh, ve Eylül. 3 ay meclisin tatili vardır. Yani sorularda sana meclisin işe başlama günü dersem 1 Ekim, tatil başlangıç günü dersem 1 Temmuz. Bir yasama yılında 3 ay, bir yasama dönemi 5 ile çarparsın 15 ay yapar. Hani böyle sorular bazen sorup kafanızı karıştırıyoruz. Hocam tatili hep yazın yaptık.
Ama ben milletvekili olarak kışın da böyle bir kayak merkezine falan gideyim. Orada da bir dinleneyim istiyorum. Tamam, orada da var. Orada ise tatil değil ara verme diye geçer. Ara verme süreci meclisin 15 gündür arkadaşlar. Tamam. 15 günlükte meclisin bir neyi var? Ara vermesi dediğimiz yapısı var. Onu da en azından sizlere sunmuş olalım. Peki meclis bir de aynı zamanda ne yapıyor arkadaşlar? Birleşimler yapıyor. Şimdi birleşmek, bir araya gelmek, toplantı yapmak demektir. Birleşim meclisin olağan olarak açtığı toplantılardır yani. Bak ne diyorum? Meclisin olağan olarak açtığı toplantılardır. Hatta hatırlıyor musunuz? Bu toplantılardan bazılarına katılım göstermez isek ne olur? Vekillik biter demiyorum. Bitebilir. Çünkü meclis kararıyla oluyordu. O ne kadardı? Geçmişte söylemiştim. Bir ayda 5 birleşim ve üzerine katılmaz ise milletvekilliği sona erer demeyeyim, erebilir diyelim arkadaşlar. Çünkü niye? Meclis kararı ile bu durum gerçekleşmiş oluyor. O zaman meclisin çalışma düzeninde anlaştık mı? Gelin şimdi tahtamızın diğer köşesinde şunu yapalım sizde. Meclis olağan toplantı yapsın. Bakın olağanüstü, olağan bu tarz toplantıları var. Şimdi olağan toplantı normal toplantılar. Ama bir de bunun olağanüstü hali var. Olağanüstü bir felaket gibi algılama. Normalin dışındaki toplantılardır. O zaman burada sana şunu sormak istiyorum. Olağan zaten normal yapılan şeydir. Olağanüstü toplantı deyince yani ne aklına gelir? Bir felaket algılanmasın arkadaşlar. Çünkü o halden bahsetmiyorum. Olağanüstü toplantı, yani meclis bugün tatilde ya da ara vermede çabuk iş edeceğim. İşte o bir olağanüstü toplantı. Peki soru. Olağanüstü toplantı kararını almaya yetkili doğrudan doğruya kimler? Bakın doğrudan doğruya kelimesi burada önemli bir kelime. Doğrudan doğruya diyorsam bir Cumhurbaşkanı, bir de kim? Tabii ki meclis başkanımızdır. Evet, meclis başkanı, hatırlayın bir önceki dersimizde bahsetmiştik. Başkan seçilmiştim, hatta ben seçilmiştim. Başkanlık seçiminde benim en temel görevlerimden biri huzur bozucuydu. Bir de kimmiş? Cumhurbaşkanı da aynı şeyi yapabilir. Bu ikisi doğrudan doğruya yapar. Bir de burada dolaylı yoldan, sonuçta Yasin Hoca doğrudan doğruya dediğine göre bu işin dolaylı hali de var. Hocam dolaylı yoldan kim de toplantı açabilir? Bak ne yazıyorum. TBMM TBMM üye tam sayısının, yani 600'den bahsediyorum, tamam mı? Bu üye tam sayısını diyeceğim. 5'te 1'inin 5'te 1'i ne yapar? 120. Yazılı istemi ile de ne olabiliyor arkadaşlar? Toplantı talep edilebiliyor. Yani 120 milletvekili toplantı isteyebilir. Yazılı talebiyle bunu sunar. Ama o doğrudan doğruya değil, ne olarak geçer? Dolaylı olarak. Peki gelin bir toplantı açalım. Toplantının konusu Serkan'ın dokunulmazlığını kaldırmak olsun. Serkan bir milletvekili ve onun dokunulmazlığını kaldıracağız. Sonuçta dokunulmazlığı kim kaldırıyordu? Milletvekilleri yapıyordu. O zaman gel buraya şöyle bir başlık atayım. TBMM toplantı ve karar yeter sayısı nasıl veriliyor? Algını aç, burayı çok iyi dinle. Hızlı da dinliyorsan da lütfen onu normale al ve öyle dinle. Tamam. TBMM'nin toplantı yeter sayısını. Bir kere bizim üye tam sayımız kaçtı canlarım? Eminim söylüyorsunuz 600. Gel bakayım. TBMM toplantı yeter sayısı diye bir şey var. Ve bir de ki burada önemli olan da bu. TBMM karar yeter sayısı dediğimiz bir şey var. Burada ilk olarak toplantıyı konuşalım. Bugün bizim toplantı açabilmemiz için toplantı yeter sayımız kaçtır? Üye tam sayısının 3'te 1'i oraya gelmiş olması gerekiyor. Üye tam sayısının 3'te 1'i de kaç yapar arkadaşlar? 200 milletvekili. Yani o gün mecliste yoklama alındığında 200 milletvekili çıkmaz ise biz Serkan'ın dokunulmazlığı ile ilgili hiçbir işlem yapamayız. 199 kişi mi geldi? Olmaz. 200 kişi geldi? Olur. 300 yine olur. Zaten sıkıntı yok. En az 200. Peki burada şuraya dikkat edin. Karar nasıl veriliyor? Karar yeter sayısı kaçtır diyorum, bana bir sayı söylüyorsunuz. Burada sabit bir sayı söyleyemezsiniz kardeşim. Karar yeter sayısında iki tane durum var ve bu ikisini de aynı anda sağlayabilecek işlemler vardır. O yüzden sabit sayı olamaz. Toplantıya katılanlara göre değişir. Yani nasıl bir durum var burada biliyor musunuz? Karar yeter sayısında deriz ki toplantıya katılanların salt çoğunluğuna bakılır. Bu bir. V diyorum. V bağlıcı. Bunu da beraberinde istiyorum. Ve bu sayı dikkat edin. TBMM Üye tam sayısının, yani 600'den bahsediyorum. TBMM üye tam sayısının 4'te 1'inin bir fazlasından 4'te 1'inin bir fazlası ne yapar? 151 yapar. Az olamaz deriz. Şimdi burada beyniniz yanmış olabilir, o yüzden duracağım. Şimdi arkadaşlar bugün Serkan'ın dokunulmazlığını kaldıracağız dedik. Toplantı açtık. Toplantıda karar alınırken iki şeye birden bakacakmışsın. Bir, katılanların salt çoğunluğunu sağlasın diyor çıkan sayı. Sadece onu değil bir de neyi sağlasın diyor? 151 minimum barajı var. Bazen soruyor işte TBMM'nin diyorum karar yeter sayısı kaçtır? 151 diyorsun. Yok öyle bir sayı. 151 sadece senin dip sayın. Sadece 151 dersen patlarsın. Nasıl patlarsın? Gel birkaç örnek yapalım. Mesela 200 milletvekili geldi. Tamam mı? Toplantı açılıyor mu? Açılıyor. Karar alacağım. 140 kişi evet dese karar alır mıyım? 200'ün. Önce salt çoğunluğuna bak. Kaç? 101. Bunu geçmiş mi? Geçmiş. İkinci şart neydi? 151 bandı. 151 bandını geçmiş mi? Geçmemiş. İkisini de sağladı mı? Sağlamadı. O zaman olmaz. Bak burada 151 işine yaradı. Peki 200 kişi katıldı. 160'ı evet dedi. Karar alınır mı? Alınır çünkü hem salt çoğunluğu sağlıyor hem de 151'i sağlıyor. Çünkü ikisini de sağlayacak. Peki şöyle bir soru sorsam. Bak 151'i niye patlattığımı gör. 400 milletvekilinin katıldığı bir toplantıda karar yeter sayısı için 190 kişi evet dese karar alınır mı? 151'i geçti. Ha? Alınır mı? Hayır, alınmaz tabii ki. 400'ün salt çoğunluğu kaç? Salt çoğunluğu 201. 201'i geçmesi lazım. Zaten 151'i otomatik geçiyor. O zaman olmuyor. Peki daha bir başka soru sorayım. Sınavda ösym bize dese ki 500 milletvekilinin katıldığı bir toplantıda karar yeter sayısı en az kaçtır dese ne diyeceksin? 500'ün hem salt çoğunluğunu hem de 151'i geçecek. Baktığınızda kaç yapar? 251. Koy A şıkkını da 151, sazan gibi atlarsın. Çünkü 151 diye ezberlemeye kalkıyorsun. Yok öyle bir şey. Karar alınırken sabit bir sayı yok. Demek ki bazen işlemler yapılırken sabit sayılar aranıyormuş. İşte 360 gibi, 200 gibi, 301 gibi. Bazen ise katılanlara göre değişiyormuş. Niye bunu söylüyorum? Bazen çünkü size böyle sorular soracağım. Buraya bir dikkat diye not alalım mı? O notumuz da şu olsun arkadaşlar. Yapılan işlemlerde adi basit çoğunluğun arandığı işlemler var. Ve bir de nitelikli çoğunluk dediğimiz şeylerin arandığı işlemler var. Adi basit, hani böyle bazen birine hakaret ederken adi basit insan derler ya, demektir yani, ne olduğu bellidir. Nitelikli, kalifiye, iyi bir şey. Yani eğer ki burada işlem yapılırken aranan sayı sabit değilse haliyle adi basit. Ama aranan sayı sabit ise o zaman ne? Nitelikli. Ne gibi? Toplantı yeter sayısı kaç en az? 200 diyebiliyorsun değil mi? Sabit bir sayı ağzından çıktı mı? Çıktı, o zaman o ne? Nitelikli. Ama bugün Serkan'ın dokunulmazlığını kaldırmak için karar yeter sayısı kaç? Ne bileyim kaç? Katılana göre değişir. O zaman o ne? Adi basit. Hatırla, erken seçim kararını meclis alıyordu. Kaç kişiyle? 360. Sayı verdin mi? Verdin. Ne o? Nitelikli. O zaman sana sınavda şunu sorsam. Aşağıdakilerden hangisi bir nitelikli çoğunluk kararı ya da hangisi bir adi basit çoğunluk kararı desem ne anlayacağın anlaşıldı mı? Sabit sayı yoksa adi basit, varsa nitelikli çoğunluk. Anlaştığımıza göre artık yine tahtamızı boşaltalım ve size şunu öğretelim. Biz bir milletvekiliyiz ve milletvekili olarak görev ve yetkilerimiz vardır. Neler? Konuşalım mı? Haydi arkadaşlar atalım başlığımızı. Konumuz ne? TBMM görev ve yetkileri. Şimdi meclisin görev ve yetkilerine baktığımızda bilmemiz gereken bazı hususlar var. Özellikle ÖSYM'nin şu dili çok vardır arkadaşlar. Hangisi meclisin bir görev ve yetkisidir? Ya da hangisi Cumhurbaşkanımızın bir görev ve yetkisidir ya da değildir tarzında sorular çok gelir. Şimdi burada her ikisinin de görev ve yetkisini oturup ezberlemeye kalkmanızın bir amacı yok. Birini bildiğiniz zaman otomatik kalan da diğerinin oluyor. Ve burada aslında en önem vereceğiniz yer meclis olsun. Çünkü Cumhurbaşkanımızın görev ve yetkileri say say bitmez. Meclisin ise azdır. Bunları bir, geriye kalan her şey Cumhurbaşkanı'nın olacak. Gel konuşalım. Yanlarına da aslında Cumhurbaşkanımızda konuşacaklarımızı yazacağım. Ülkemizde bir, kanun koymak, değiştirmek ve kaldırmak kimin işidir diyeceğiz? Meclisin. Yanına al bakalım fosforlu bir kalem, şunu yaz. Parantez içinde kanunları yayımlamak dersem bu parantez içinde ve renkli yazdığımız şey kimin? Cumhurbaşkanı. Karıştırma diye burada yazıyorum böyle. Geldim ikincisine. Ülkemizde bütçe ve kesin hesap kanun tasarılarını görüşüp kabul eden kim? Meclis. Bak ne diyorum? Ülkemizde bütçe ve kesin hesap Kanun tasarılarını görüşüp kabul etmek. Kimin işiymiş? Meclisin. Ama bunu şöyle sunsam, bütçe ve kesin hesap kanun tasarılarını meclise sunmak desem, meclise sunmak. Kim sunar? Cumhurbaşkanı. Ama o sunsa da onaylayan kimmiş? Meclis. O zaman burada şunu da algılayabiliyor musunuz? Bütçesel durumlarda son yetki kimin olmuş oluyor? Meclisin. Hatta bir dipnotta bugün Cumhurbaşkanımızın red edemeyeceği tek bir kanun teklifi var. O da ne? Bütçedir. Anlaştık. Devam edelim. Ülkemizde yazdım milletler arası antlaşmaların diyeceğim. Onaylanmasını uygun bulmak. Bakın onaylamak demiyorum. Onaylanmasını uygun bulmak diyorum. Kimmiş? Meclis. Ama bunu uygun sen bulsan da ben parantez içinde yazayım. Onaylayan kimdir diye sorarsam o kim olacak? Cumhurbaşkanı. Tamam. Geldim bir diğer madde. TSK ile ilgili konuşalım. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kullanılmasına karar veren başkomutan Cumhurbaşkanı, ama o karar verse de izni veren meclis. O zaman şöyle yazalım mı? TSK'nin kullanılmasına izin vermek. Kimmiş? Meclis. Yaz parantez içinde karar vermek, TSK'nin kullanılmasına karar vermek dersem başkomutanımız olduğu için Cumhurbaşkanı. O zaman aslında burada şunu da çıkarıyor muyuz? Haliyle son yetki kimin olmuş oluyor bu çerçevede? Meclisin oluyor. TSK'de son yetki meclisin. Şunu da verelim. Yurt dışına askerlerimiz gidiyor ya da yurt dışından, yani yabancılardan askerler gelebiliyor. O zaman arkadaşlar yurt dışına asker göndermek ve gelenleri kabul etmek kimin işi? Meclisin. Bak yazdım. Yurt dışına asker göndermek ve gelenleri kabul etmek. Kimin işiymiş? Meclisin. Ama bunu demezsem, yurt dışına dersem temsilci gönderip gelen temsilcileri kabul etmek dersem kimmiş? Cumhurbaşkanı. Bak şu kıyaslamayla git. Oo, senin için çocuk oyuncağı olacak. Bir madde daha.
Ülkemizde herhalde son yıllarda en çok yaşadığımız ve duyduğumuz bir şey. OHAL. OHAL ilan edilip duruluyor. Rabbim bir daha göstermesin ve bir daha bizim ülkemizde artık OHAL diye bir şey yok olsun umarım. Artık kimin bedduası varsa bizim ülkemize, yani yok olsunlar gitsinler yeter. Biz yaşadık artık bu halleri. Peki çıkıp da o hali kim ilan ediyor? Eminim hepiniz gördünüz, şahit oluyorsunuz. Cumhurbaşkanı. Ama sorum o değil. O hali Cumhurbaşkanı ilan etse de bu kararı uzaltacak ya da kısaltacak olan, yani onaylayacak olan kim? Meclis. O zaman buraya yazalım. OHAL kararını uzatmak ya da kısaltmak fark etmez. Bu kimin işi? Meclisin. Ama ben sana OHAL kararını ilan etmek dersem çıkıp da o hali bizde kim ilan ediyormuş? Cumhurbaşkanımız. Cumhurbaşkanı ilan etse de son yetki kimde? Mecliste. Bakın meclisin son yetkiye sahip olduğu 3 tane durum yazdım. Bunları unutmayın. Bütçe, TSK, OHAL. Bir madde daha yazıyorum. Ülkemizde yine çok yaşanılan şeylerden biri. Bunu pandemi zamanında yaşamıştık yine arkadaşlar. Af durumları oluyor. Ama nasıl af? Ülkemizde diyeceğim ki genel ya da özel af ilan etmek. Hatta bunun ilanı için üye tam sayısının 5'te 3 çoğunluğu aranır. 360. Yani bir sayı verdiğim için bir nitelikli çoğunluktur. Artık bunları söyleyebiliyorsunuz. Genel ya da özel affı kim veriyormuş? Meclis. Hatta burada bir parantez içinde bir şey daha yazayım mı? Ülkemizde affı olmayan tek bir şey vardır arkadaşlar. O da nedir? Orman suçlarının affı yoktur. Bir detay bilgi olarak duymuş olun. Peki hocam Cumhurbaşkanımızın böyle af verebildiği bir şey var mı? Şimdi arkadaşlar genel demek herkesin hapisten çıkarılması. Özel demek belli suçlardan, örneğin hırsızlıktan hapse girmişler çıkarılsın diye verilen aftır. Ama ben sorularda sana kocama, hastalık, sakatlık gibi sebeplerle kişiyle ilgili, bakın bunu sakın özel af gibi algılama. Kişiyle ilgili af dersem, yani örneğin Yasin hapisten çıksın kocadı diye, yani yaşlandı diye. Kim buna karar veriyormuş? Cumhurbaşkanı. Bakın şu ekran aslında hem meclisi hem de Cumhurbaşkanımızın görev ve yetkilerini öğretiyor. Bunların dışında bir şey görüyorsan yapıştır Cumhurbaşkanı. Bitiyor zaten, hissettiriyor sana. O zaman şu ekranda ben meclisimizin görev ve yetkilerini gördüm. Bunu merak etmeyin. Yürütmeye geldiğimizde bir daha bir daha bir daha bir daha vereceğim ve soru kalıbı olarak çok fazla da karşınıza geliyor.
Burada meclisin görev ve yetkilerinde bir şey daha konuşmak istiyorum. Tahtamızın diğer tarafına geçelim ve orada şunu yapalım. Devamı niteliğinde yazıyor zaten notlarınızda ama şöyle sorular sorabiliyor ösym. Aşağıdakilerden diyor hangisi meclis tarafından seçilmiş ya da hangisi Cumhurbaşkanı tarafından seçilmiş? O zaman buraya maddelerin devamı niteliğinde bir yıldız atarak şöyle bir şey yazayım mı? TBMM tarafından seçilenler var. Niye bunu söylüyorum? Çünkü sorularda aşağıdakilerden hangisini meclis seçmiş ya da hangisi Cumhurbaşkanı seçmiş diye sorular geliyor. Sen bu kapsamda meclis tarafından seçilenleri bil. Onun dışındaki her şeyi Cumhurbaşkanı diyebilirsin. Ki meclisin seçtiği zaten 3-5 tane şey olacak. Mesela derslerde gördüklerinden başlayalım. TBMM Başkanı. Kim seçti? Meclis. Yine derste gösterdim. Kim o? Kamu baş denetçisi. Kim seçiyor? Meclis. İlerleyen derslerde göreceksin. Tüm RTÜK üyeleri, 9 tane üyesi vardır. Yine meclis tarafından. Sayıştay, tüm üyeler yine kim tarafından? Meclis. Anayasa toplamda 15 üyesi vardır. Bu üyelerden 3 tanesi meclis tarafından. HSK toplamda 13 adet üyesi vardır. HSK üyelerinden 7 tanesini de meclis seçer. Senden inen ol, sadece şu altısını bil istiyorum. Bunları biliyorsan Cumhurbaşkanımız tarafından seçilenleri de bilmiş oluyorsun aslında. Tamam. Burada bir şey konuşalım seninle. Kanunların teklif edilmesi ve bunların görüşülmesi hususları vardır. Bugün ülkemizde kanunlar kimler tarafından teklif ediliyor? Gösterdim aslında. Ve nasıl görüşülüyor? Arkadaşlar yazdık. Kanun teklif etme yetkisi sadece kime ait? Milletvekillerine aittir. Tamam. Milletvekillerimizin kanun teklifinde bulunma yetkisi vardır. Ve tabii ki kanunların mecliste görüşülme usul ve esasları neyle belirleniyor? TBMM iç tüzüğü ile belirlenir. Yani meclisin bir neyi olmuş oluyor? İç yapısal özelliği dediğimiz iç tüzüğü vardır. Her şeyin aslında sistematik olarak yürütüldüğü yerdir. Hatırlayın, parlamento kararlarıyla yapılır. O zaman değerli arkadaşlarım, an itibariyle size biz meclisimizin görev ve yetkilerini de öğretmiş olduk. Artık son dersimize gireceğiz. Son dersimizde size kanunların onaylanma aşamasında gerekli olan hususlar ve anayasal değişimler nasıl yapılıyor, bunları da verip yasamayla vedalaşacağız. Şimdilik görüşmek üzere.